Evet sayın seyirciler, ben Şipşak TV muhabiri Enis Erdem. Bugün burada dilencilerin dramını hep birlikte yaşayacağız sayın seyirciler. Gelin birlikte. Evet, bu dilenciler burada gecenin soğuğunda efendim
Abi sigara var mı? Sigara var mı abi?
sigara var. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Abi sigara var abi.
Tamam, bir dakika veriyorum sigara. Bu insanlar bir dakika, tamam al için, dur.
Abi Allah aşkına abi.
Sakin olun çocuklar.
Abi lütfen abi.
Al.
Abi bize de ver abi.
Al sen de.
Bize de ver abi.
Ateşiniz var mı?
Ateş de ver abi.
Evet, bunlar burada gördüğünüz gibi direniyorlar sayın seyirciler. Bu insanları çocuklar, kaç yaşındasın evladım sen?
18 abi ameliyim.
Sen kaç yaşındasın evladım? Evladım kaç yaşındasın? Evet, belli ki bu hasta. Arkadaşın hasta mı?
Abi verem abi, konuşamıyor. Dili yok. Ondan sonra abi işte ortada sokakta kaldık biz.
Vah yavrum. Evet sayın seyirciler, gördüğünüz gibi bu bir dram. Bu insanları sokaklara kimler bırakıyor sayın seyirciler?
Abi biz sığınak istiyoruz abi. Bizim memleket Adam Van'dan gelmiş am.
Peki bu arkadaşını hiç kimse yok mu hastaneye götürecek bir insan?
Memlekette. Abi ayaklarımı görürsün abi. Abi ayakkabılarımız yok, hiçbir şeyimiz yok bizim. Nasıl hastaneye gidelim abi? Kapıdan kovuyorlar bizi ya.
Vah yavrum.
Sigara istiyoruz abi. Küfür ediyorlar bize. Orası şık diyorlar abi ya.
Ah yavrum.
Diyor ya. Biz orası şık diyorlar abi ya.
Peki oğlum, ben sana yardım etsem ister misin yavrum?
Abi Allah rızası için abi ya. Çoraplarımı görürsün abi. Hiçbir şey yok ayağıma. Hiçbir şey yok ya. Yarısı değişik abi ya.
Anlıyorum ya. Bu arkadaşın da bu kardeşin. Kardeşin mi bu?
Kardeşim abi. Kuzenim, kuzen. Siz burada kuzen diyorsunuz galiba.
Bu kardeşini de hastaneye götürelim, tedavi ettirelim. İster misin?
Allah razı olsun abi.
Hem beni öldürdün hem bendeki seni. Böyle olsun istemezdim. Ben malumum.